Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kızlarla Barbie'nin toy box'unu aldık değil mi kızlar?
Evet.
Şimdi onu açacağız. Bakayım bir ben.
Bu
Ben bir bakayım neymiş. Aa, çok güzel değil mi?
ama belki onda yüzük çıkar, bir de yüzük çıkmaz. Öyle olacak ya.
Aa, nereden biliyorsun, belki sana da yüzük çıkacak.
Yüzük çıkmaz. Buna ben kötü çıkar, buna yüzük çıkar.
Açacağız evet. Hadi bakalım açın.
Nerede?
Aç aç aç.
Şöyle aç git.
Aa, yırt bakayım onu. Neymiş o oyuncak?
Şey, düğme, düğme. O kötü bir şey, o kötü bir şey artık. Kötü bir şey bu. Düğme.
Aa evet, o dövme. Dövme kötü bir şey arkadaşlar.
Evet, kardeşim.
Cildimize zarar verir. Değil mi kızlar?
Evet. Babamda düğme var, o da kötü. Bakın bana da çakı çıktı.
<laughs>
Bana
Bakayım ne ya? Bu ne?
Bana bundan çıktı.
Ay çok güzel bir şey.
Bana bundan çıktı.
Bir sürü parçası var arkadaşlar.
Evet.
Açtın ya, yap bakayım.
Bana bundan çıktı.
Seninkine bakalım. Aa, bu ne böyle? Tekerleği falan var sanırım.
Barbie mi var? Aa, Barbie var.
Seninkinden ne çıktı?
Barbie. Bak
Bakalım. Arkadaşlar Barbie çıkmış Miray'a da.
dövme var. Benim dövme nerede?
Çok güzel.
Bunu anneme vereceğim.
Evet, onu anneye vereceğiz, atacağız.
Babam bunu dövme yaparsa belki o buyur. Ona vereceğim.
<laughs> Hadi bakalım kurun oyuncakları bir ya.
Ben açamam. Bana da Barbie'nin şeyi çıktı. Kardeşim ikimiz.
Bakalım nasıl kuruluyormuş. Getir dünya.
Ay bunu açacağım.
Bana atıyor arkadaşlar bunu.
Bunda da sakız var.
Evet, onda sakız var.
Ama bütün için.
Bunu da ver. Bunu da atıyoruz.
Ben açamıyorum. Hadi.
Dağıttın. Nereye gitti parça? Başka parçası var mıydı? Yoktu sanırım.
Yok.
Getirin ben açayım isterseniz kızlar.
Yaptık. Çok şey.
Aha, açtı.
Yiyecek gibi bir şey. Ay, anahtar çıktı.
Bakayım.
Anahtar çıktı. Ona da yüzük çıktı.
Aa, hepiniz aynı şey mi çıktı yoksa?
Hayır. Bu anahtarlık sanırım.
Evet.
Anahtarlık mı?
Evet, anahtarlık çıktı.
Anne dövme çıktı.
Kime?
Seninkine ne çıktı?
Orada bak içinde düğme çıktı.
Dövmeleri bana atıyorlar.
Evet. Dövme yapmıyoruz değil mi anneciğim?
Evet, dövme kötü bir şey.
Kötü bir şey.
Aa, sen niye onu atıyorsun?
Evet, kötü.
Seninkine yapıştırılacak.
Dur, bu buna yapışacak.
Onunkinden ne çıkmış?
Bilmiyorum.
Benimki de yapıştıracak.
Bakacağım.
Anne bir şey görünüyor. Bak. Bana ne çıktı?
Nereye? Başka? Bunun başka bir parçası yok mu?
Senden anahtarlık çıktı. Getir yapalım dünya.
Bir tanecik bu mu çıktı? Ha, şu var.
Evet. Bakın.
Ha, sanırım buldum bunun ne olduğunu.
Bunu buna mı geçireceğiz?
Koysana bir. Hı.
Bunu nasıl takacağız annem ya?
Aa, ben de anlamadım.
Ha şöyle.
Ana bak çıkı çıktı.
Şöyle takıyoruz. Şöyle sanırım.
Bak çık. Ana bak çıkı çıktı.
Halının üstünde olmuyor.
Neydi bunun adı ya? Yoyo muydu?
Ana bak çıkı çıktı.
Yoyo değil de. Herhalde yoyo.
Anne benim ya.
Yoyo değil ya. Yoyo başkası. Aa silgi.
Aa, silgi mi gerçekten?
Evet silgi. Bir tane bu çıktı sana.
Aa, evet o çıktı sadece. Silgiymiş arkadaşlar, biz bunu da anahtarlık zannetmiştik.
Çıkı.
Hayır silgi.
Çiğ ben.
Sana ne çıktı diyor aşkım?
Niye şu anahtarlık?
Getir bakayım.
Ben bunu da ana çıkı çıktı. Çıkı çıktı.
Evet.
Kardeşim mı?
Çekicim nerede?
Atacağım mı?
Yemekten sonra biraz çiğne, sonra atarsan fazla değil ama.
Ama
Şöyle.
Ana açacağım.
Ay takılmıyor.
Şeker.
Heh şöyle.
Bunu neden onu
Çok güzel.
Bu ne?
çıktı bana?
Süs gibi, çanta süsü ya da anahtar süsü gibi sanırım.
Anahtar.
Hepsini biriktir, seriyi tamamla diyor.
Gel.
Şunun bak şurada şeyi var. Çantasına takıyor.
Hı hı.
Takalım. Al bakalım.
Çok güzelmiş.
Ana bizim çantamızı.
Bunlar boş mu kızlar? Şunları toplayalım.
Ana benim çantamı bunu mu koyacağım?
Kızlar hadi arkadaşlara bir bay bay yapalım.
Hadi bir bay bay deyin kızlar kanalımıza.
Benim çantası nerede?
Kanalımıza abone olmayı.
Ben çantamı açayım.
Tamam.
Ben de bunu. Abone olmayı, zilini basmayı ama ben de
Ben de bunu açayım.
Unutmayın. Görüşürüz.
unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.